BIST Şirketler Haberler yirmi altı Mart iki bin yirmi dört Investing nokta com, Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin yaptıkları bildirimlere göre hazırladığımız güncel şirket haberleri özetimize içeriğimizin devamında göz atabilirsiniz. Petkim, Petkim, Petkim'in iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net karı yedi milyar üç yüz seksen dokuz milyon dokuz yüz doksan sekiz bin T L olarak açıklandı. Geçen yılın aynı döneminde milyar iki yüz seksen milyon beş yüz kırk üç bin T L net zarar açıklanmıştı.
Ünlü Yatırım Holding A Ş.
Ünlü, Mahmut Levent Ünlü, Ünlü Yatırım Holding'in yüzde otuz virgül bir dörtüne isabet eden paylarının tamamının ya da bir kısmının borsada işlem gören niteliğe dönüştürülmesi ve satışı amacıyla S İ P K'e başvurdu.
Doras Holding A Ş.
Dorso, Dorsa Holding, paylarının tamamı şirkete ait olmak üzere, üç yüz milyon T L sermayeli, Nova Capital Yatırım Menkul Değerler A Ş unvanıyla bir aracı kurum kurulmasına karar verdi.
Galata Wind Enerji A Ş.
G E N, yenilenebilir enerjiye yatırım yapan Galata Wind, Fransız Kalkınma Ajansı, A F P'nin özel sektöre bağlı bir iştiraki olan Société de Promotion et de Participation pour la Coopération Économique, Proparco, S A ile Taşpınar Hibrit G E S projesi için yirmi beş milyon dolar tutarında yeşil kredi anlaşması imzaladı.
Brisa Bridgestone Sabancı Lastik Sanayi ve Ticaret A Ş.
Brisa, Brisa, Aksaray fabrikasında yapmayı planladığı güneş enerjisi yatırım kararı doğrultusunda, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na yapmış olduğu yatırım teşvik belgesi başvurusunun onaylandığını bildirdi. Şirketin yararlanacağı destek unsurları şu şekilde: sigorta primi işveren hissesi desteği, altı yıl vergi indirim oranı, yüzde yetmiş yatırıma katkı oranı, yüzde otuz K D V istisnası Anadolu Isuzu Otomotiv Sanayi ve Ticaret A Ş. Isuzu, Anadolu Isuzu, iki bin yirmi üç yılı net karından Türk Ticaret Kanunu hükümleri gereğince ayrılması gereken yasal yedekler düşüldükten sonra brüt yüzde yüz doksan sekiz virgül dört bir oranında beş yüz milyon T L kar dağıtılması, bir T L nominal değerli ve her hisseye brüt bir virgül dokuz sekiz dört bir T L, net bir virgül yedi sekiz beş yedi T L.
Verdi. At Ticaret ve Sanayi A Ş.
Adel, Adel Talemcilik, iki bin yirmi üç yılı net karından yüz elli milyon iki bin iki yüz on iki T L brüt kar payının tam mükellef kurumlara bir T L nominal değerli her hisseye karşılık altı virgül üç dört dokuz üç T L tutarında brüt yüzde altı yüz otuz dört virgül dokuz üç oranında ve bir T L nominal değerli her hisseye karşılık beş virgül yedi bir dört üç yedi T L tutarında net yüzde beş yüz yetmiş bir virgül dört dört oranında nakit temettü dağıtılmasına, T M, ödeme, yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört olmasına karar verdi.
İhlas Gayrimenkul Proje Geliştirme ve Ticaret A Ş.
Ihılgım, İhlas Gayrimenkul, İstanbul Avcılar'da bulunan arsa üzerinde, dört yüz doksan üç adet daire ve on adet iş yeri inşa etmek üzere inşaat